Mesleki eğitim meselesi Türkiye'nin en önemli konularından biri. Şimdi bu konuyu konuşmak üzere Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir yayın konuğumuz olacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bora Bey.
Şimdi öncelikle bu çok önemli bir mesele, tam bir memleket meselesi ve o mesleki eğitimin ve desteklerinin de tabii devreye sokulmasıyla beraber acaba Türkiye nasıl bir kazanım elde edecek ve tabii ki gençlerimiz adına nasıl bir acaba iş ortamı söz konusu olacak?
Efendim, isterseniz olaya şöyle bakalım. Türkiye'nin mali krizlerden etkilenmemesi, dış müdahalelerden etkilenmemesi için sağlam bir ekonomiye kavuşması lazım. Bunun da birinci şartı bence cari açığımızı önüne geçmek, cari fazla veren bir ülke haline gelmek lazım. Bunun için de daha çok üretmemiz, daha çok katma değerli, yüksek katma değerli ürünler üretmemiz, daha fazla ihracat yapmamız lazım. Tabii burada en önemli faktör insan faktörü. Bilginin ekonomiye dönüştürülmesinde 8 basamaklı bir piramit vardır. Bu piramidin en tepesini oluşturan doktora yapmış olanlar, lisans üstü eğitim yapmış olanlar, lisans mezunları. Ama asıl üretimi yapan, yani yukarıdaki piramidin tepesindekilerin geliştirdikleri işleri ürüne çeviren kişiler, onun altında kalan insanlar ki Türkiye'de bu alanda ciddi bir açık var. Yani bu açık meslek liselerine katsayı uygulamasıyla beraber cazibesini kaybeden alan bu boşluğu meydana getirdi. İnsanlarımızın onurlarıyla yaşayabilecekleri, Kızıl Elmalı'nın sadece üniversite diploması olmadığını idrak edecekleri bir olgunluğa erişebilmesi lazım. Bugün en yüksek işsizlik oranı üniversite mezunlarımız içerisinde. Çünkü istihdam edilemeyecek alanlarda okumayı seçmiş, üniversite diploması için o okullara gitmiş bir sürü insanımız var. Diğer taraftan da baktığımız zaman imalat sanayinde, yani üretip ihraç edecek alanda eleman ihtiyacı var. Bu ihtiyacın karşılanması için alınan bu tedbirler son derece önemli. İnsanlarımızı beceri sahibi yapmak. Çünkü beceri dünyanın her yerinde geçerli olan bir altın bileziktir. Bu bileziği insanların koluna takması açısından yapılan bu son organize sanayi bölgelerindeki mesleki eğitim merkezlerinin açılması, meslek liselerine önem verilmesi son derece önemli. Ben bu arada bu düzenlemelerden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, çünkü siyasi iradeyi neticelendiren, ete kemiğe büründüren orası. Onun ardından da Milli Eğitim Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Özellikle mesleki eğitim merkezleri bizim usta kalfa ilişkisinin temelini oluşturan çıraklık okullarımızın cazip hale getirilmesi son derece önemliydi. Yapılan düzenlemelerle öncelikle bu meslek eğitim merkezlerinden mezun olan kişilere lise diploması verdik. Bu okullara tercihi kuvvetlendirmişti. Bunun arkasından da 12. sınıfa kadar meslek eğitim merkezlere gidenlere asgari ücretin üçte biri kadar bir ücretin devlet tarafından verilmesi. 12. sınıflara geçtikleri zaman da asgari ücretin yarısı kadar bir ücretin, yani 2000 küsür lira gibi bir ücretin devlet tarafından verilmesi bu okullara teveccühü arttıracaktır. Bu okullardan mezun olanlar da formasyonları gereği sanayinin üretimine doğrudan doğruya katkı sağlayacak olan emeği oluşturacaklardır. En kıymetli varlığı oluşturacaklardır. Çünkü ancak sermaye ile emek bir araya geldiği zaman bir değer üretilebiliyor. Bu açığımızı kapatmak açısından son derece güzel işler yapılıyor ülkemizde. Bunu da takdir etmemiz lazım.
Peki bir yandan da tabii KOSGEB desteklerine de bakmakta fayda var. Özellikle mikro ve küçük işletmeler için açılan bu destekler sayesinde yine istihdam konusunda nasıl bir ivme yakalayacak Türkiye?
Tabii yani istihdamın bir mali bedeli var. Yani bu insanlara bir ücret ödemek mecburiyetindesiniz. Diğer taraftan dünyadaki emtia fiyatlarının artışıyla beraber ülkemizdeki bunun yansıması olarak da üretici fiyatlarındaki enflasyonla birlikte işletmelerimizin de daha fazla sermayeye ihtiyacı var. Bu anlamda KOSGEB'in yapmış olduğu iş, yani hiç olmazsa bu yüklerin bir kısmını istihdamla ilgili yüklerin bir kısmını KOSGEB tarafından karşılanması istihdamı kolaylaştıracak, işsizliğe bir çare olacak. Aynı zamanda işletmeler de buradaki kaynakları diğer sermaye açıklarını kapatmak için kullanabilecekler. Finansman açıklarını kapatmak için kullanabilecekler. İstihdamı teşvik edici güzel bir uygulama.
Çok teşekkür size. Tabii Türkiye önümüzdeki yıllarda da yine üreterek ve gençlerine destek olarak, genç girişimcilere destek olarak yoluna devam ediyor. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve